Güneş kremlerinin üzerinde sık sık gördüğümüz kısaltılmış yazılardır. Ultraviyole güneş ışınları. Bunlardan da UVA ışınları düşük enerjili olduğu için cilt altında etki gösterir ve bu camdan, buluttan, kıyafetten dahi geçebilecek özellikte. Aynı zamanda uzun vadede zararlı etkilerini gösterir. UVB ışığı ise yüksek enerjili olduğu için direkt cildimizin güneşe maruz kalması sebebiyle cildimize ulaşır ve bu da ciltte aşırı hassasiyet, yanma gibi birinci derece yanıklara kadar gidebilecek özelliklerden biridir. Bununla beraber mutlaka güneş koruyucunuzu gün içerisinde tekrarlamanızı öneririz. Düzenli güneş kremi kullanmıyor olmamız derin kırışıklıklara, sarkmalara ve cilt kanserine sebep olabilir. %80'in üzerinde güneşten dolayı maruz kalırız. Bununla beraber fazla ekran ışığına da maruz kalmamız UVA ve UVB ışınlarına maruz kaldığımız anlamına gelir. Zararlı ışınlardan nasıl korunuruz? Öncelikle güneş kremi alırken üzerinde UVA ve UVB ışınlarına karşı korur ibaresi olduğundan emin olunuz. Aynı zamanda gün içerisinde sık sık yenilememiz gerekiyor ve evden çıkmadan en az yarım saat önce cildimize uygulamış olmamız gerekiyor. Bununla beraber mecbur kalmadıkça yoğun güneş altında kalmamaya önem göstermemiz gerekir. Özellikle UVA ışınlarına karşı evde de bir kez olsa dahi güneş kremi sürmemiz gerekiyor.